Sofralarımızın bereketini arttıran, paylaşmanın güzelliğini hatırlatan bir tatlı aşure. Bütün kültürlerde var neredeyse. Şimdi bazı özellikleri var aşurenin. Aslında aşure bir dönemin bitişini anlatıyor. Sıkıntılı bir dönemin bitişi. Kültürlerde, dinlerde hepsinde aşureyi görüyoruz. Sıkıntılı bir dönemin bitmesi, bir zorluğun tamamlanması, feraha ulaşmak. Ama en önemlisi burada olduğu gibi bir sürü malzemeyi bir araya getirip azlıktan çokluğu yaratmak.
Aynen.
O yüzden de her sene bereketi tekrardan çağırmayı hatırlatıyor bence aşure. Bir defa yaptığımız bir tatlı olsa da bazılarımız çok seviyor aşureyi. En az 7 malzemeyle yapılıyor ama senin şeyde daha fazla malzeme var galiba.
Evet, bizde daha fazla malzeme.
Temeli aslında buğday. Buğday zaten hani bereketin sembolü.
Hı hı.
Tabii ki şeker. Bir de galiba sen beyaz aşure seviyorsun sevgili şefim. Değil mi?
Evet, beyaz aşure.
Süt gördüm çünkü.
Evet. <laughs>
Ve hatta Halil Şef'e sordum, dedim ki ben portakal kabuğunu çok severim. Portakal kokusunu versin diye, o bulandırır, ben sevmem dedi.
Aroması. Evet.
Çünkü zaten incir var burada.
<laughs> İncir, kuş üzümü, kuru üzüm. Onlar zaten aşurenin rengini biraz daha değiştiriyor.
Pirinç var.
Evet, pirincimiz var. Burada zaten fındık var içerisinde lezzet versin diye. Bir de evet, içine koyuyorum.
İçine mi koyuyorsun onu? Ya ilk defa duyuyorum.
Hı hı. Üstüne de ekleyebiliriz ama içinde de gayet güzel oluyor. O fındığın hafif kavrulmuş bir tadı var. Onu içine verdiği zaman daha güzel duruyor. Bir de burada karanfil suyum var. Karanfili ben hemen böyle çok hafif suyla kaynatıyorum. Onu kullanırken hemen süzüyorum. Normalde gül suyu kullanıyorlar ama ben karanfil suyu kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü Anadolu'da da aslında karanfili böyle kaynatıp onun aromasını kullanıyorlar. O yüzden benim en sevdiğim taraflardan bir tanesi.
Daha geleneksel.
Evet, daha gelenekselci diyelim.
Evet. Bir de şifa da karanfil.
Çok doğru oldu.
Hem antibakteriyel hem vücuda da çok iyi.
Evet.
Tarçın da öyle aslında. Hem ağır metali de götürüyor vücuttan. Şimdi senin şeylerin içerisinde yok ama bir de eski zamanlarda bakla koyarlarmış. Şimdi unutuldu bakla geleneği.
Evet.
Baklayı ilk ritüeli var. İlk kaşığına bakla gelen o yılı bereketli geçirecek demek. O baklayı alıyor, yutmuyor, alıyor, yıkıyor, bereket kasesine ya da işte cüzdanına saklıyor.
Cüzdanım.
Bir senenin sonunda diyor ki artık bunun işlevi bitti, toprağa gömüyor. Böyle güzel şeyleri var, anmaları var. Eski zamanlarda bir de Osmanlı'da şey yaparlarmış, kepçeyle karıştırıyorsun ya, onun ucuna gümüş paralar bağlarlarmış. Aşureyi karıştırırken o bereket enerjisi gelsin diye. Ondan sonra o gümüş paraları yıkar, bereket parası olarak keselerine koyarlarmış. Yani bolluk bereket için aslında bir fırsat.
Evet.
Şöyle diyebiliriz aslında. Mesela kendini sıkıntıda hissedenlerin, bereket enerjisini arttırmak isteyenlerin, hayatında olanların ona kendini iyi hissettirmek isteyenlerin aşureyi yaparken belki bir duayla, niyetle Ve sonrasında da paylaşmak olduğu için paylaşmanın bizi çoğaltacağını hatırlayarak bir ritüel yapabilirler. Ritüel demişken bir şey daha söyleyeceğim. Sana yaptırtmayacağım aşureyi. Ritüel ritüel üstüne anlata anlata. Çok sevdiğim bir şey öğrendim. Geçmişte de yapılırdı, sonra da hatırladım. Bütün şey bittikten sonra, aşurenin kaynatması bittikten sonra demlenmek için nerede sen de yapıyorsundur.
Hı hı.
Kapatılır ya şeyi.
Aynen.
Onun buharını göz kapaklarına sürerlermiş eskiden ya da yüzlerine. Hem uğur hem de şifa getirsin diye dua ederek. Bu aşurenin enerjisi bana şifa getirsin diye.
Hmm.
Bizi seyredenlere de tavsiye edelim.
Mesela şey de yapılırdı. Bunun üstüne biz şu an tabii bulamadık ama nar.
Ay çok severim.
Yani hani nar zamanı geldiği zaman onlar böyle evin bir köşesine asılır ve hususi olarak aşurenin üzerini süslemek için kurutulurdu, yani bekletilirdi onlar.
Nar da berekettir ya, değil mi?
Evet.
Peki nasıl yapacağız? Sıraları var mı senin için?
Tabii. Şimdi biz tüm malzemelerimizi tabii ki de haşladık, bir gün öncesinden beklettik. İlk önce buğdayımızı kaynatıyoruz. Yine o buğdayın o suyunu alıyoruz. Sonra tekrardan kaynatıyoruz. İçerisine nohutumuzu, fasulyemizi, burada kuru meyvelerimizi ekliyoruz. Onlarla tekrardan bir kaynatıyoruz. Ardından içerisine şekerimizi, sütümüzü, fındığımızı ve karanfil suyunu ekleyip tekrardan kaynatıyoruz. Artık kıvam alana kadar kaynatıyoruz. Onu yaptıktan sonra demlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra hemen kaplara ayırıp üzerini süsleyip artık gönül rahatlığıyla hem tüketebiliriz hem de paylaşabiliriz.
Peki o zaman bir şey daha soracağım. Bir sorum olacak. Karanfil suyunda oranın var mı?
Tamam.
Hani acılaştırabilir belki tadını diye düşünüyorum.
Tabii karanfil suyunda ben 3 su bardağı buğday kullanıyorum burada. 3 su bardağı buğday, 1 tatlı kaşığı karanfil. Onun suyunu ne kadar koyarsanız fark etmez zaten.
İstersek. Peki bir şey daha soracağım. Şimdi hani beyaz şeker kullanan var, hurma şekeri kullanan var.
Hı hı.
Bu malzemeler içerisinde alternatif aşure, modern aşure tarifi yapmak isteyen, kendi aşuresini yaratmak isteyenlere tavsiyelerin olur mu?
Hmm.
Yani değişiklik açısından.
Şeker yerine kullanabileceğimiz aslında o kadar çok malzeme var ki bunun yerine artık bal, pekmez, hurma suyu, Hindistan cevizi şekeri, tatlandırıcılar, artık hani çok fazla seçenek var bunlarla ilgili. Onları kullanabilirler tabii ki de.
Bir de buğday yerine hiç denedin mi bilmiyorum. Ben duydum kinoalı, ben hiç yapmadım ama işte kinoalı falan böyle değişik şeylerle de yapanlar var ama aynı tatta olmaz bence.
Yok, hiç denemedim ama yani bir ürünün gelenekselliği buysa yani oradan devam etmek lazım diye düşünüyorum.
Neyse, ben de katılıyorum. Ben de katılıyorum. Bir tek şekere belki alternatif olabilir.
Evet, belki hani
Şeye de süt yerine de bitkisel sütler olabilir. Şey yapmak isteyenler.
olabilir ya da hiç kullanmayabilirler süt.
Evet. Şimdi piştikten sonra hani kapları alıyoruz dedin ya, bir ritüel daha geldi aklıma.
Hı hı.
İlk kap, ilk konulan aşure eve saklanıyor. O dışarıya verilmiyor.
Ha, evet.
Bu da önemli. Ama Tam bunu söyle piştikten sonraki başka bir şey geldi. Şeyi pişirdikten sonra seninkinden de birazcık ayıralım.
Hı hı.
Buğday piştikten sonra bir avuç ayrılıyor şeye. Eskiden tabii insanlar bahçeli evlerde yaşıyorlarmış ya. Dışarıya saçı yapıyorlar. Kurda kuşa toprağa gitsin diye. Aslında bir tür şükür ritüeli gibi.
Hmm. Evet.
Belki şimdi artık apartmanlarda yaşıyoruz. Küçücük bir kaba kuşlara koyabiliriz. Onlar da tadına baksın. Bizim bereketimize katılsınlar. Gıdalar bize gelene kadar bütün canlıların katkısı var. Farkında olalım olmayalım.
Evet.
Rüzgarın bile var. Rüzgarın, güneşin hepsinin katkısı var. Bir şükür. Hem şükür hem de bir talep etme şeyi gibi. Bir de birbirimizi hatırlamak galiba. Bugünlerde en çok ihtiyacımız olan şey o, değil mi?
Evet.
Benden sana, ondan da gelir, senden bana. Bir de şey kıyaslanır. Senin aşuren, benim aşurem, bilmem kimin aşuresi var.
Hangisi daha güzel olmuş arada?
Güzel olmuş diye.
<laughs>
Malzemeler içerisinde çok dikkatimi çeken bir malzeme daha var, tuz. Bunu sormadan geçmek istemiyorum çünkü hem şef olarak çok güzel fikirlerin var, çok püf noktalarını paylaşıyorsun bizimle.
Evet. Hı hı.
Neden tuz?
Tuz aslında tatlı yaparken tatlının içindeki o çok bayan o tatlı dengesini düzenlediği için tuz kullanıyorum ben. Her tatlıda var aslında, yani normalde tüm Osmanlı mutfağının hepsinde var normal olarak.
Bence
Ben de tüm yaptığım tatlılarda ve özellikle aşurede kullanıyorum.
tuz da bereket demek ya, bence çok önemli ve değil mi?
Aa evet.
Tadı ortaya çıkartması için de.
Aslında bütün ürünlerin hepsi bereket ya.
Evet.
Gerçekten.
Yaşamın kendisi, bize sunulanların hepsi bereket aslında.
Evet.
Fark edenlerden olalım inşallah. O zaman mutfağı ustasına bırakıyorum. Halil Şef, aşureni hevesle bekliyorum tadına bakmayı.
Tamam. <laughs> Aşurenin yapımında kullanacağımız tüm malzemelerin hepsi burada. Ve isterseniz şimdi hadi hemen malzemelerimizi hazırlayıp aşurenin yapımına geçebiliriz. Ve şimdi malzemelerimi hazırladım. Hemen bir gece önceden ıslatmış olduğum kuru fasulye ve nohutu ilk olarak haşlayacağım. Ardından hemen aşurelik buğdayımı da haşlayıp içerisine pirincimi, kuru meyvelerimi, bu kuru meyvelerimin içerisinde neler var hemen size de sayayım. Kuru kayısım var, kuru üzümüm var, kuş üzümüm var. Bunları da ıslattım, küçük küçük doğradım. Ardından içerisine hafif bir tuz ve karabiber ilave edeceğiz. Ardından fındığımızı, sütümüzü, şekerimizi ve burada hazırlamış olduğum karanfil suyunu ilave ederek aşuremizi hazırlayacağız. Daha sonra da üzerini süslemek için burada susamım var, tarçınım var, kuş üzümüm var ve Hindistan cevizim var. Eğer siz bulabiliyorsanız burada nar da kullanabilirsiniz. Hadi şimdi tarife geçelim. Ve şimdi ilk olarak iki ayrı tencerenin içerisine sıcak suyumuzu ekliyoruz. Sıcak suyumuzu ekledikten sonra hemen nohutumuzu ilave ediyorum. Ve diğer tencereye de hemen fasulyemizi ilave edip bunları iyice haşlamaya bırakıyoruz.
Nohutlarımızı ve kuru fasulyeyi haşladık. Onları bir kabın içerisine aldık. Hemen ardından buğdayımızın suyunu süzüp bunu da kaynatabiliriz. Hemen bir tenceremizin içerisine az miktarda bir su ilave ediyoruz. Buğdaylarımızı bu suyun içerisinde bir 5 dakika kaynatıp tekrar süzeceğiz. O sarı suyunu almak için bu işlemi yapıyoruz. Ardından diğer malzemelerimizi de birleştirip pişirebiliriz. Ve şimdi buğdayımız da kaynadı. Hemen bunu da süzüyoruz. Ve şimdi buğdayımızı da kaynatıp süzmüştük. Hemen tenceremin içerisine ben suyumu ilave ediyorum. Yaklaşık 1 litre kadar sıcak su ilave ettim. Buna tekrardan su ilave edeceğiz tabii ki de. Şimdi hemen yine haşlayıp süzmüş olduğum buğdayları içerisine ekliyorum. Buğdaylarım iyice kaynadıktan sonra içerisine nohutumu, kuru fasulyemi ve diğer malzemeleri de ekleyerek artık tamamen pişirebiliriz hepsini. Ve şimdi buğdayımızı güzelce haşladık. Hemen içerisine daha önceden de haşlamış olduğumuz nohutu ve kuru fasulyeyi ekliyoruz. Hepsini bu şekilde kaynatıp hafif kıvam almalarını sağlayalım. Ondan sonra içerisine diğer malzemeleri de ekleyebiliriz. Ve şimdi buğdayımızın içerisine malzemelerimizi ilave ettik. Son olarak pirincimizi de ilave ediyoruz bunun içerisine. Ve ardından hemen şöyle bir karıştırıyoruz. Ve burada daha önce de bahsetmiştim size, kuru meyvelerim var. Kuru üzüm, kuru kayısı, kuş üzümü. Bunları da içerisine ilave edelim. Tekrardan şöyle bir karıştırıyoruz. Ve hemen içerisine biraz daha su ilavesi yapıp tekrar kaynatmaya bırakacağız. Ve şimdi aşuremiz iyice kıvam almaya başladı. Hemen içerisine toz şekerimizi ekliyoruz. Şöyle yine tekrardan güzelce karıştırıyoruz. Ve ardından hemen içerisine karanfil suyumuzu ekliyoruz. Bu karanfil suyunu bir tatlı kaşığı kadar karanfili suyun içerisine ekleyerek oluşturabilirsiniz. Hemen şöyle süzdüm. Aşuremin içerisine ekledim. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Hemen zaten kokusu değişmeye başladı. O karanfilin güzel kokusunu aldı. Ve ardından içerisine fındıklarımı ilave ediyorum. Fındıkları çok fazla ne büyük ne de toz halinde yapıyorum. Bu içerisinde gerçekten çok güzel bir tat veriyor ve içinde böyle kıtır kıtır oluyor. Tat çok hoş oluyor. Size de tavsiye ediyorum buradan.
Ve bu şekilde güzelce kaynatıyoruz. Yavaş yavaş artık aşuremizde son aşamalarına geliyoruz. Şimdi hemen şurada kuş üzümlerim var. Çok fazla yumuşak olmasını istemediğim için böyle sona yakın ilave ediyorum onu. Hemen şöyle yine bir karıştırdım. Ardından az miktarda bir sütümüzü ilave ediyoruz. Bu sütümüz aşuremizin beyaz olmasını sağlayacak. Ama istiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Sadece suyla yapabilirsiniz. Ve bu şekilde sütümüzü de ilave ettikten sonra hemen ocağımızın altını kısıp kapağını kapatıyoruz ve burada pişmeye bırakıyoruz. Ama bu arada siz ara sıra mutlaka göz atıp karıştırmayı unutmayın lütfen. Ve aşuremiz güzelce kıvam almaya başladı. Ve son olarak da artık içerisine hemen burada tuzumuzu ekliyoruz. Karabiberimizi de ekledik. Hemen şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi aşuremizi bu aşamada bir yine kısık ateşte 15 dakika kadar kaynatıp ardından kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağız. Dinlendikten sonra artık aşuremizi servis edebiliriz.
Ellerine sağlık. Bereketli olsun inşallah.
Afiyet olsun, ne demek.
Şifa olsun. Şimdi ama tencerenin kapağını kapattım demlensin de ben buharını rica edeceğim.
Tamam, siz de.
Ben de şimdi şifa için, bereket için size bahsettiğim ritüelimi yaptım.
Çok da güzel kokuyor.
Şimdi bir şey daha gördüm Halil Şefim. Son anda kaçıracaktım benden ama yakaladım.
Evet. <laughs>
Bir de karabiber ekledi biliyor musunuz? Ya bu bana ilk defa görüyorum. Yani senden bugün çok şey öğrendim ama çok da şifalı bir şey aslında.
Evet. Evet.
Çok merak ediyorum aşurenin tadına bakıp şimdi söyleyeceğim.
O zaman geçelim tadıma.
Geçelim.
Ve şimdi dinlendirdiğimiz aşureleri kaplarımızın içine koyduk. Burada da biraz beklettik üzerini süslemek için. Şimdi üzerini süsleyebiliriz. Şimdi ilk olarak burada biraz kuş üzümü ekliyoruz. Ve şimdi kuş üzümlerini ekledik. Hemen ardından şöyle Hindistan cevizimizi de yanına ekliyoruz. Ve ardından hemen susamımızı ilave ediyoruz. Bu süslemeyi siz kendi elinizdeki malzemelere göre istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ardından hemen tarçınımızı da az miktarda bir kenara atıyoruz. Tarçınımızı da serptikten sonra hemen burada toz antep fıstığımız var. Onu da şöyle ekliyoruz. Şöyle cevizlerimizi de hemen toz antep fıstığımızın yanına ekleyelim.
Ve cevizimizi de ilave ettikten sonra son olarak böyle küçük küçük doğranmış olan kuru incirlerimizi de hemen şöyle orta kısmını 3-5 parça halinde ilave ediyoruz. Ve şimdi süslememizi de bitirdik. Afiyetle bunları servis edebiliriz. İster sıcak ister de buzdolabında soğuttuktan sonra tüketebilirsiniz.
Aşurenin tadına bakmadım ama görüntüsü çok güzel gözüküyor. Süslemişsin, çok güzel olmuş. Dua ederek yemek istiyorum ben izninle.
Tabii.
Bu aşure hem hayatıma bereket enerjisini, güzellikleri kolaylıkla getirsin. Darlıklar ferah, zorluklar kolaylığa dönüşsün inşallah.